Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Türkçe Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Paragrafta konu ve başlık birinci testimizdeyiz. Birinci sorumuza başlıyoruz. Yukarıdaki parça için en uygun başlık aşağıdakilerden hangisi olabilir? Felsefe yaşamın temel taşları arasında yer alır. Hayatı etkileyen en önemli unsurlardan biridir. Bir toplumun gelişmesinde ve ülkenin daha güçlü hale gelebilmesinde felsefe önemli bir rol üstlenir. Hem bilimsel hem de toplumsal yaşantı felsefe üzerinden ele alınarak geliştirilir. Bu sayede akla ve iradeye önem veren insanların kendilerini özgür bir şekilde ifade etmelerine olanak sağlayan bir toplum oluşturulur. Bu tür katkıları, bu tür katkılarıyla felsefe toplumsal açıdan büyük bir öneme sahiptir. Burada baktığımızda parçanın genelinde felsefe ve toplum ilişkisinden bahsetmiş. A şıkkı düşünce tarihi demiş. B şıkkında birey ve toplum demiş. D şıkkında toplum ve akıl demiş. D şıkkında eledik. E şıkkında da felsefenin alanı demiş. Burada felsefenin alanından da bahsetmedi. Ne demiştik? Felsefe ve toplum ilişkisinden bu parçamızda bahsetmiş. Bu parça için en uygun başlık felsefe ve toplum olmalıdır. Cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorumuzdayız. Bu parçadan B on iki vitamini, vitamini ile ilgili olarak aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Kobalamin olarak da bilinen B on iki vitamini beyin fonksiyonları açısından en önemli besinlerden biridir. Dana karaciğeri, somon, ton balığı, kırmızı et, yağlı peynirler, süt ve yumurta gibi ürünlerde bulunan B on iki vitamini sinir hücrelerinin ve kırmızı kan hücrelerinin sağlığının korunmasına yardımcı olur. Daha çok ileri yaştaki kişilerde, veganlarda ve vejetaryenlerde görülen bu vitaminin eksikliği hafıza kaybı da dahil olmak üzere çeşitli sağlık sorunlarına neden olabilir. Bu vitaminin vücuttaki seviyesinin azalmasının bunama riskini artırdığına dair birçok araştırma vardır. A şıkkı beyni geliştiren yiyeceklerde yoğun olarak bulunduğuna, buna ulaşamayız. C şıkkında uzmanların B on iki vitaminince zengin yiyecekleri tavsiye ettiğinde, burada bir tavsiyeden bahsetmedi. D şıkkında sindirim sisteminin onarımı için hayati öneme sahip olduğuna, E şıkkında da bitkisel gıdalardaki miktarının hayvansal gıdalardakinden yüksek olduğuna demiş. Bundan da bahsetmedi. B şıkkında eksikliğinin çeşitli sağlık problemlerini beraberinde getirdiğini, evet burada eksikliği, hafıza kaybı da dahil olmak üzere çeşitli sağlık sorunlarına neden olabilir dedi. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Bu köşe yazısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Dünya daha hızlı dönüyor. Tarih boyunca insanlar dünyanın kendi etrafında dönüşünü tamamladığı yirmi dört saati bir gün olarak kabul etti. Ancak atom saatlerinin icat edilmesiyle birlikte zamanı çok daha hassas bir şekilde ölçmek mümkün oldu. Yapılan ölçümlerde dünyanın kendi etrafındaki dönüş hızında çeşitli dalgalanmalar olduğu fark edildi. Bu nedenle zamanı doğru ölçmek için bin dokuz yüz yetmiş iki yılından itibaren bazı yıllar artık saniye uygulaması yapıldı. Yani yılın son gününün son saniyesine bir saniye daha eklendi. Böylece atomik saat ile güneş saati arasındaki fark kapatılmış oldu. Öte yandan nedeni tam olarak bilinmese de son yıllarda dünyanın kendi etrafındaki dönüş hızının arttığı tespit edildi. Hal böyle olunca iki bin on altıdan bu yana artık saniye uygulaması yapılmıyor. on dokuz Temmuz iki bin yirmi Pazar günü normalden bir virgül dört bin altı yüz iki milisaniye daha kısa sürerek kaydedilmiş en kısa gün olarak tarihe geçti. A şıkkında güncel bir konunun insanlar üzerindeki etkilerine değinilmektedir demiş. Burada insanlara etkisinden bahsetmedi. B şıkkında kendi içerisinde tutarsız, tutarsızlıkları ve yanlılıkları bulunmaktadır. Herhangi bir tutarsızlığa ya da yanlılığa rastlamadık. C şıkkında kanıtlanamayan varsayımlar üzerine yorum yapılmaktadır. Hayır. Burada ver-, verilen istatistikler kanıtlanmış. E şıkkında birbiriyle farklılık gösteren bakış açıları karşılaştırılmaktadır. Burada öyle bir karşılaştırma yapılmadı. D şıkkında istatistiki verinin gerçeği yansıttığı ortaya koyulmaktadır. Evet, burada istatistiki verilerden yararlanmış ve gerçeği ortaya koymuştur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Bu parçaya göre gitar ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Gitarın icadı ve tarihi konusunda Öne atılan birçok varsayım söz konusudur. Hititlere ve Asurlulara ait kabartmalarda gitara çok benzeyen telli çalgıların varlığı kanıtlanmıştır. Önce Araplara, oradan da fetihlerle Avrupa'ya geçtiği bilinmektedir. Tarihte ilk kez on dördüncü yüzyılda Guitern isimli bir sazdan bahsedilir ve bu saz gitarın günümüzdeki şekli hakkında ipuçları vermektedir. İngiltere başta olmak üzere çeşitli ülkelerde müzik önemli yer tutmuş ve lavtalir müziği gelişim göstermiştir. Gitar müziği için ilk gitar metodu bin beş yüz seksen altı yılında İspanyol gitarı olarak adlandırılan çalgı için çıkarılmıştır. on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda ise İtalya ve Fransa'da çeşitli gitar metotlarına rastlanmış. on sekizinci yüzyıl sonunda kayıtlara göre birçok gitarist yetişmiştir. B şıkkında icadı modern zamanlarda gerçekleşmiştir demiş. Buna ulaşamıyoruz. C şıkkında zor öğrenilen bir çalgı olarak bilinmektedir. Burada zor öğrenilmesinden bahsetmedi. D şıkkında İtalya ve Fransa gibi ülkelerde pek rağbet görmemiştir demiş. Buna da ulaşamıyoruz. E şıkkında telli çalgılar arasında şeklinden dolayı müzik yap- yapmaya en uygun olanıdır demiş. Burada en uygunluktan da bahsetmedi. A şıkkında Araplar Avrupalılardan önce kullanmaya başlamıştır. Evet, burada önce Araplar, onda oradan da fetihlerle Avrupa'ya geçmiş. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu paragrafta aşağıdakilerden hangisi üzerinde durulmaktadır? Moda bir ihtiyaçtan değil, farklı olma dürtüsünden ortaya çıkmıştır. Yani uyumak, beslenmek veya barınmak için modaya ihtiyaç yoktur. Doğal gazı ısıya dönüştüren kombinin içindeki parçaların önemi yoktur. Doğrusu kombi ısıtsın yeter. Ancak kombinin tasarımı, modeli moda olabilir. Yani reklamlarda bu yılın moda kombisi ifadesi duyulabilir veya odun sobası kullanılıyorsa yakılan odunun şekli moda olmaz. Sobalar modaya göre tasarlanabilir. Kısaca ihtiyaçları karşılayan asıl unsurların moda olmasına gerek yoktur ancak insanlar farklı olma ihtiyacı hisseder. Kişiliğini, tarzını yansıtan ürünlere yönelir. Yani insan gerekmediği halde moda ürünlerini ihtiyaç haline getirir. Kısaca moda ihtiyaç değil, farklı olma dürtüsünün belirmesidir. A şıkkında bazı ihtiyaçların modaya ayak uyduramaması demiş. Bundan bahsetmedi. B şıkkında moda olarak tasarlananların başında giyimin gelmesi demiş. Böyle bir sıralama yapmadı. C şıkkında temel ihtiyaçların da modaya ayak uyma, e, modaya uymak zorunda olması demiş. Bundan bahsetmedi. D şıkkında bireylerin modayı takip ederken fazlaca zorlanması demiş. Burada herhangi bir zorluktan da bahsetmedi. E şıkkında modanın bireylerin ihtiyaçları dışında şekillenmesi. Evet, burada moda bir ihtiyaç değil, ihtiyacın haricinde farklı olma dürtüsünün belirmesidir demiş. Zaten bütün parçada da modanın bir ihtiyaç olmadığından bahsetmişti. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Aşağıdaki parçalardan hangisi çocuk eğitiminde çevrenin etkisi ailede verilen eğitimden daha mı etkilidir sorusuna cevap vermektedir? A. Sağlam ve köklü bir eğitimin temeli her şeyden önce kişiye iyi ve gerekli alışkanlıklar kazandırmakla atılır. Bunun için de en uygun zaman çocukluk çağıdır. Çocukluk çağında bireyin gelişiminde baskın olan ebeveynler çocuğa onun ileriki hayatında etkileyecek olan iyi bir eğitimin temellerini atmalıdır. Burada çevreyle aileyi kıyaslamada A şıkkını eliyoruz. C şıkkında birey yaşamı öğrenirken ilk bilgilerini ve algılarını ailesinden, özellikle de annesinden alır. Anne çocuğun ilk öğreticisidir. Onun aracılığıyla çocuk dünyayı kavramaya çalışır. Anne bunu herhangi bir karşılık beklemeden yapar. Annenin çocuğun üzerinde olan büyük etkisi de buradan kaynaklanır. Yine çevreyle bir kıyas yapmadık. D şıkkında bu konuyu anlamak için en çok tek yumurta ikizleri incelenmiştir. Doğduktan sonra birbirlerinden ayrılmış ve birbiri ile hiç görüşmemiş ikizlerin yıllar sonra bir araya geldiklerinde benzer kişilik özellikleri gösterdikleri görülmüştür. Bu durum geliştirdiğimiz davranışlarda genlerin etkisini vurgulamıştır. Burada sadece genlerin etkisinden bahsetti, çevreden bahsetmedi. E şıkkına baktığımızda çocuk birçok şeyi görerek öğrenir. Bu da yaşadığı çevrenin önemini vurgular. Kişinin nasıl bir çevrede büyüdüğü ve sosyoekonomik açıdan elinde bulundurduğu fırsatlar onun davranışlarını şekillendirir. Bu yüzden çocuğun yaşayacağı çevrenin ebeveynlerce özenle seçilmesi gerekir demiş. Burada da sadece çevrenin etkisinden bahsetmiş, ailenin etkisine vurgu yapmamış. B şıkkına baktığımızda aile bireyi topluma hazırlayan sosyalleşmenin başladığı ilk yerdir. Bu çok büyük bir gelişmenin ilk basamağı olmakla birlikte çocuğun eğitiminde çevre de etkilidir. Ama çocuğun gelişimiyle ilgili yapılan araştırmalar direkt olarak ailenin etkili olduğunu ortaya koyuyor. Kimi bireyler çevrenin etkili olduğunu düşünse de çoğunluk aileden yana. Ne yaptı burada? Aileyi ve çevreyi karşılaştırdı. Cevabımız B şıkkı olacaktır.
Yedinci sorumuzdayız. Bu diyalogta boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Bakalım diyalogumuza. Gazeteci burada bir soru soruyor ve yazar karşılık olarak aslında bir öykü kitabı için belirli bir süre yoktur. Öykü camiada roman gibi ticari bir meta olarak henüz değerlendirilmediği için yazarları kaliteli üretime zorlayan da bir tür olarak algılanıyor. Hazırlanması da buna bağlı olarak belirli bir süre istiyor. Gazeteci bir kez daha soru sorduğunda yazarın cevabı, bu her yöne çekilebilir aslında. Tabii ki bilinçli. Ben bir okur olarak da birbirine çok benzeyen metinleri tekrar tekrar okumak istemeyen biriyim. Bu yüzden kullandığım dil, herkesin kuralına göre kullandığı bir e, kullandığı dil değildir. A şıkkı. Öykü yazmak için üç ya da dört yıl gibi bir süre uzun değil mi? İkinci soru, iyi okura ulaşmak adına eserlerinizde yaptığınız bir yenilik var mı? Burada zaten birinci soruda eliyoruz. üç ya da dört yıl gibi bir süre uzun değil mi diye sormuş. Cevap buna uygun değildir. B şıkkına baktığımızda birinci soru, ülkemizde öykü yazacak sanatçılara tavsiyeniz nedir demiş. İkinci soruda da bazı temaları eserlere bilinçli olarak yansıttığınız doğru mu demiş. Yine burada birinci soruda B şıkkını eledik. Bunun cevabına rastlamıyoruz. C şıkkına baktık. Öykü yazmak roman yazmaya göre daha zordur sözüne katılır mısınız? İkinci sorumuzda da yeni öykülerde eski öykülere öykünmek tercih edilen bir durum mu demiş. Burada birinci sorumuzda öykü yazmak roman yazmaya göre daha zordur sözüne katılır mısınız sorusunun cevabı burada yok. Yani bu şekilde bir soruya cevap vermemiş. Bu yüzden C şıkkını da elemiş oldum. D şıkkında birinci sorumuzda öykülerinizi oluştururken dikkat ettiğiniz en önemli şey nedir? İkinci sorumuzda öykülerinizde sıklıkla keyifli temaları işlemenizde okuyucunun tercihleri etkili midir demiş. Yine burada bir ve ikinci sorular buradaki cevaplara uygun olmadığı için D şıkkını da eliyoruz. E şıkkında birinci sorumuz, bir öykü yazarı olarak bu türün ideal oluşma süresi var mıdır? Bakın burada Aslında bir öykü kitabı için belirli bir süre yoktur diyerek başlamış. Bu sorumuz uygundur bu cevap için. İkinci sorumuz, öykülerinizde kullandığınız kural dışı dil bilinçli bir tercih mi demiş. Burada bu yüzden kullandığım dil herkesin kuralına göre kullandığı dil değildir diye bitirmişti. Bu sorumuzda, ikinci sorumuzda yazarın verdiği ikinci cevaba uygundur. Bu gelmelidir. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuzdayız. Bu parçadan eskrimle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Eskrim diğer bir adıyla vücut satrancıdır. Sporun bu ismi hak etmesinin nedeni büyük zeka oyunları barındırmasıdır. Sporcular mücadele sırasında hem kendi hamlesini tasarlamalı hem de rakibinin yapacağı hamleyi tahmin etmeye çalışmalıdır. Eskrim sporunda senin ne kadar iyi olduğun bu sporun yarısıdır. Öbür yarısı da rakibinin ne düşündüğü ve ne yapmak istediğini doğru tahmin edebilmendir. İyi eskrimciler deneyimsiz olanlardan korkabilirler. Çünkü deneyimli eskrimci bir şekilde eğitim görmüş ve daha tahmin edilebilir duruma gelmiştir. Bu sporda rakibin hareketlerine karşı algının sürekli açık olması ve mücadelelerin mücadelenin içinde kalmak gerekmektedir. Gününde olmak kavramının eskrim sporunda biraz daha önce, öne çıkmasının nedeni de bu durumdan dolayıdır. Çünkü diğer savunma sporlarında darbe alma hakkına sahipken eskrimde böyle bir durum söz konusu değildir ve hayatınızı savunurcasına mücadele etmeniz gerekmektedir. B şıkkında spor severler arasında oldukça rağbet gören farklı bir disiplindir demiş. Burada gördüğü rağbetten bahsetmedi. C şıkkında nezaket ve saygı bu sporun bu sporu yapanlarda aranması gereken birinci önceliktir. Bundan bahsetmedik, buna değinmedik. D şıkkında oldukça uzun ve son derece zorlu bir eğitim süreci sonunda öğrenilebilmektedir demiş. Burada eğitim sürecinden de bahsetmedik. E şıkkında birçok savunma sporundan kurallarından kaynaklanan nedenlerle geride kalmıştır demiş. Burada herhangi bir şeyden dolayı geride kalmıştır, ileri gitmiştir tarzında bir şey demedi bize. A şıkkına baktığımızda rakibin yapacağı hamleleri tahmin etmek başarı için elzemdir. Evet, burada bundan bahsetmişti. Rakibin hamlesini tahmin etmek çok önemlidir demişti. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır.